Terörle el sıkışılmayacağını, masaya oturulmayacağını nasıl bir acı şekilde tecrübe ettiğimizi hatırlayalım. Ya da eli kanlı bebek katilinin meclise davet edilir edilmez tek anladığınız dil bu dercesine TUSAŞ saldırışını, TUSAŞ şehitlerimizi konuşalım. Bu kadar kısa sürede 300'ü koruyucu, 200'ü öğretmen, savcı, imam şehidimiz, 40'a yakın Kundak'ta katledilen bebekleri, 5000 sivil şehidimizi anlatmak ve hatırlatmak için toplandık. Şehit aileleri ve gaziler bu zamana kadar siyasetin bir parçası olmadı, bundan sonra da parçası olmayacaktır. Şehit aileleri ve gazilerin en büyük arzusu terörün bitirilmesidir. Aynı acıyı hiçbir ailenin yaşamamasıdır. Ancak bunu yapmanın yolu bebek katiline özgürlükten olduğu kadar şehit evlatlarımızın da emaneti olduğunu unutulmamalıdır. Biz şehit aileleri ve gazilerin kırmızı çizgileri, eli kanlı terör örgütü lideri asla özgürleştirilemez. Genel af asla kabul edilemez. Bebek katilinin Gazi Meclisimizde konuşturulmasına asla müsaade etmiyoruz, etmeyeceğiz. Terörle mücadele yasası değiştirilemeyecektir. Terör örgütü mensupları affı kesinlikle söz konusu olamaz. Türk'ün töresinde vatana ihanetin affı yoktur. İslam şiarında zalime merhamet, mazluma ihanettir. Bizleri kardeşim mesabesinde gören Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ya silahlarını gömecekler ya da silahları ile gömülecekler. Üçüncü bir yol yoktur. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Lanet olsun! Apo'ya! Apo'ya umut alkışlayanlara lanet olsun! Burada yatan şehitlerin
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Allah razı olsun. Mecliste PKK istemiyor.
Analarımız, avratlarımız asker lan. Herkes aklını başına alsın.
Teröristle anlaşma olmaz. Teröristle mücadele olur.
Aynen.
Terörist başını oradan çıkartmak değil, oraya gömmek lazım.
Demir yumruğunu bize değil PKK'ya vursun. Kabul etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. İki yetim büyüttüm. Hakkımı helal etmiyorum, etmiyorum. İki tane çocuk büyüttüm. Şu mezar taşlarına baba dediler. Yazıklar olsun. Bahçeli'ye de yazıklar olsun.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Hepsi burada işte.
Bakın biz burada yatan şehitlerimizin kadar sayımız yok. Kayseri utansın bunlar. Şurada yatan şehit sayısı kadar insan değiliz burada.
Herkes bana değmeyen yılan bin yaşasın derdinde.
Bu ayıptır, ayıp. Kayseri'nin ayıbıdır.
Yanında inşaatların orada.
Şehit sayısı kadar insan yok. Sayın.
Yazıklar olsun hepinize.
Ülkü ocakları her yere yürüyor. Ha nereye şehitlikti, nereye gelmiyor? Ülkü ocakları her yere yürüyorlar da. Nerede bu ülkü ocakları? He?
Ülkü ocakları PKK'nın peşinde, APO'nun peşinde, Devlet Bahçeli'nin peşinde.
Ülkü ocakları nerede? Nerede? Gelsinler buraya. Vereyim. Vereyim abi.
Asacağım, asacağım dedi.
Ha. Ha her yere yürüyorlar.
Oyları topladı.
Gelsinler, şehitlere gelsinler, görsünler şurayı.
Ne oldu?